Cümleten herkese selamünaleyküm arkadaşlar.
Herkese merhabalar. Biz bugün Samsun Müzesi'ndeyiz arkadaşlar. Bugün Samsun Müzesi'ni sizlere tanıtacağız. Şöyle hemen başlayalım.
Evet, başlayalım.
Mehmet, Kuzenimiz bizim yanımızda.
Evet.
Bugün bize rehberlik yapacak.
Evet. Evet. Şu anda İkiztepe görünüyor kamerada. Galiba köy burası.
Evet.
Böyle inekler falan.
Şöyle ilerleyelim.
Tabii. Evet, bura Tekkeköy.
Eskiden Tekkeköy böyleymiş demek.
Evet.
Tekkeköy mü burası? Burası da Samsun'un bir ilçesi arkadaşlar.
Aynen.
Tekkeköy.
Şu an hala aynı ilçe ismi. Evet, burada çakmak taşı, delikli kazma, kızıl geyik boynuzu falan var.
Bunlar da köylerde kullanılıyor değil mi?
Evet. Aynen.
Evet.
Eskiden bunları kullanıyorlarmış.
Evet.
Hep bu şekildeymiş. Evet, Oymaağaç Höyüğü deniliyor bura. İkiztepe Höyüğü. Bu köylere has bir şey galiba.
Evet.
İkiztepe Höyüğü'ymüş bu da. Eskiden bunları kullanılıyormuş. Evet. Evet. Pişmiş topraktan yapılmış.
Ne bu?
Bu da İkiztepe Höyüğü olarak geçiyor.
Ha, evet.
Evet, bunlar da aynı şekilde. Bunlar elle yapılmış. Evet, bunlar hep İkiztepe Höyüğü'ymüş. Evet. Burada İkiztepe olarak geçiyor yine. Eski bir yapı.
Tarihi bir yapı değil mi?
Evet, çok, evet aynen. Tarihi bir yapı. İçeride bir kürk görüküyor. Hayvan kürkü galiba bu. Evet. İkiztepe Höyüğü bunlar. Evet.
Neymiş? Kafatasları Erken Tunç Çağı.
Eski zamanlara ait.
Evet. Eski zamanlara ait kafatası. İlerlere gidelim.
Tamam.
Evet. Çoğu Hitit. Minyatür kaplar var burada.
Eskiden bunları kullanıyorlarmış demek ki Memoli.
Aynen. Evet.
Taşlar birbiri üzerine herhangi bir bağlayıcı kullanmadan dolayısıyla ve de ortasında bir kilit taşıyla bir tonuz oluşturmasıyla yapılmış, inşa edilmiş bir yapı.
Böyle bir tanıtım videosu var burada.
Ha bak ona yakın tutarsam orada anlatıyor zaten.
Evet.
Yapının benzerleri Hitit dünyasında var. Bu Boğazköy'de bildiğimiz, Oten olarak bildiğimiz yapıda da aynı yapıyı görüyoruz. Alacahöyük'te iki tane bunun örneği var. Bunun dışında Ugarit'te ve Mikenai'de benzer Corbel stilinde yapılan mimariyi görebiliyoruz. Bugün Samsun Müzesi'nde gördüğümüz çivi yazılı tablet parçaları ise Hititlerin kuzeyinde bulunan nadir örneklerdir.
Biraz daha ileriye gidersen daha rahatsız.
Bu çivi yazılı tabletler
Ha, çivi yazılı tabletmiş.
yaklaşık 25 parça kadar çivi yazılı tablet Oyma Höyük'ün Nerik olduğunu kanıtlayan materyal kültür öğeleridir.
Memoli.
Evet. Az önceki anlattığı çivi yazısıyla yapılmış. Oyma Höyüğü. Bunların eserleri galiba bu. Evet, az önceki anlattığı. Evet, kil çivi yazıyla tablet yapılmış burada. Hepsi bunların örnekleri. Evet. İleri doğru gidelim. Burada heykeller var.
Eski zaman kıyafetler.
Evet.
Evet. O zamanın insanların kullandığı kıyafetler.
Aynen öyle. Şu şekilde gösteriyor.
Erkek, evet.
Erkek.
Erkek de var, bayan da var.
Ha, karışık.
Çıngırak pişmiş toprak, erken Tunç dönemi, İkiztepe Höyüğü. Az önceki anlattığı eserlerden bu da.
Evet. Tütün yok mu? Memoli.
Tütün. Evet, şurada
Tütünü anlatalım.
bakın burada neler var. Sıvı kabları. Önceden bunlarla su falan taşıyorlarmış galiba.
Evet.
Onlar örnek şeyler bunlar. Evet, burada da tanıtım videosu var zaten. Şurada da yapım var.
Esas yerleşim hareketi Kalkolitik döneminde başlıyor. Özellikle Vezirköprü'nün arka tarafta, yani Köprübaşı etrafında, Bakırçay etrafındaki bakır yatakları o dönemde kullanmaya başlamışlar ve o dönemde işte bu bakırdan yapılan külçeleri Karadeniz'e doğru getirmeye başlamışlar. Yani İkiztepe ve oradaki mezarlar acayip zengin. Bronz aletleri, bronz silahları, bronz idolleri falan gösteriliyor. Bu metalurjinin oluşumda bir ticaret tabii başladı ve bu ticaret yolunun kenarında bir sürü alanları kuruldu.
Evet. Az önceki tanıtım videosunda görülenler. Tüm eserleri burada.
Memoli.
Evet.
Kayıt var bak burada.
Kayıt. Kayası 3 ayrı kattaki kürek. Şurada yazı zaten var falan. Özellikle 300 yıllar arasında denizlerde hakimiyet sağlamışlardır. Evet. Bunun da burada eseri var. Burada evet. O zamana ait şeyler gözüküyor burada. <clears throat>
İçerisi de bayağı büyük.
Evet, burada
Var mı Memoli?
evet var. Kandil bronz. Doğu Roma dönemindenmiş. Burada da onların eserleri var. Kurşun Doğu Roma dönemi. Onun bir eseri var. Haç, Roliker, bronz Doğu Roma dönemindenmiş bunlar. Bu da pişmiş topraktan yapılmış. Evet. O da onların bir eseri. Evet. Şöyle yakından göstereyim. Evet. Bilezik cam diye geçiyor.
Bak şunlara bak.
Evet.
O zamanki bilezikler
Evet.
İlerlere gidelim biraz daha.
Takılar değil mi?
Aynen. O zamanlar takılan takılarmış. Pişmiş topraktan. Bunlar hep testi. Pişmiş topraktan yapılmış. Evet. Bunlar da aynı şekil örnekleri. Şurada bardaklar var.
O da mı pişmiş topraktan?
Evet, o da pişmiş topraktan yapılmış. Demek ki o zamanlarda kullandıkları şeyler bunlar.
Evet, hep el sanatları değil mi?
Evet, el sanatları bunlar.
Evet.
Evet, bu da onun örnekleri. Evet, yüzlü kupa. Kadın yüzlü kupa yapılmış burada. Böyle bir çalışma var.
Aa, evet.
Bu da kap parçası. Pişmiş topraktan yapılmış yine bu da.
Hep topraktan yapılıyor.
Evet, aynen. Erkek figürün parçası. O da onun örnekleri. Koç üstünde Eros figürüymüş bu da. Evet.
Aynı.
Aynı yapı görünüyor.
Aynen aynı çalışmalar. Evet. Güneş saati, taş Roma dönemi.
Güneş
Evet. Önceki saatler böyle bir şeymiş.
O da mı toprakta?
Evet, bu da toprakta.
O dönem demek ki el sanatları hep topraktan yapılıyormuş.
Tabii. Bak, protokol koltuğu ayağıymış bu. Bu mermerden yapılmış.
Evet.
İşte böyle bir çalışma yapmışlar mermerlerden. Bu ne? Torso mermer. Roma dönemi Misos. Sülen heykeliymiş bu. Mermerden yapılmış. Evet, buralar galiba mermerden yapılmış. Galiba bu da sanırsam evet.
Yürüme yolu galiba.
Olabilir. Yol da olabilir.
Hep mermer.
Evet, mermerden yapılmış bu çalışmalar. Evet, karşıda da göründüğü gibi. Burada mezar steli, mermer, kabartma levha. Evet. Mermer Roma aynı. Bunların hepsi mermer çalışması. Evet. Atlet heykeliymiş bu.
Evet arkadaşlar. Gezmeye devam ediyoruz müzede.
Evet, şöyle Atatürk'ün
Evet, fotoğraflar, resimler.
Resimleri.
Şöyle.
Mehmet bize rehberlik yapmaya devam ediyor. Mehmet, sen anlat.
Evet, burada fotoğrafları var. Gazi Kütüphanesi karşısında çekilen fotoğrafları var burada. Evet, bu neymiş? Hatıra, Zafer Kumaş Erken Cumhuriyet döneminin bir hatırasıymış bu. Arkada, evet.
Oo, gemi.
Evet. Şöyle diyelim. Galiba bu savaş dönemindeki gemi bu galiba. Şöyle. <clears throat> Evet.
Neymiş bu? Gemici düdüğü. Evet, gemiciler bu sesle haberleşiyorlarmış galiba.
Bunu da çalıyor.
Evet.
Burada karşıda bir şey var ama. Gel bakalım.
Evet.
Karşıda güzel güzel gemiler var.
Samsun'u temsil eden her şey var burada.
Aynen.
Evet.
Burada evet işte nasıl denizde hareket ettiklerini falan gösteriyor. Bu neymiş? Çapa demir. Geç Osmanlı dönemi. Çapa demiri. Aynı şey burada da var aynısı. Evet, bura Samsun kıyı şeridinde küçük ölçekli ticari taşımalı Genç Osmanlı dönemi.
Sen
Evet, burada taşıma bak. Burada onun heykelleri falan var.
Hı? Evet.
İlerlere gidelim biraz daha. Evet, burada heykeller var.
Osmanlı dönemine ait kıyafetler.
Evet, kıyafetler. Şöyle. İlerlere gidelim. Ahşap barutlukmuş herhalde. Barutu, evet.
Ahşap barut.
Barutu bununla taşıyorlar galiba anladığım kadarıyla.
Evet.
Evet, gülle. Bunlar da gülleymiş.
Gülle.
Evet. Burada bu enteresan bir şey.
Bu da Tulumba ha, su çekmeyeceksin.
Tulumba. Evet, genç Osmanlı.
Genç Osmanlı zamanında.
Su çekmek için tulumbaymış. Osmanlı döneminin bu tabi. Evet. Buralar eski hükümet konağı.
Samsun merkezde mi?
Hükümet konağı Genç Osmanlı dönemi. Evet.
Ha evet.
Genç Osmanlı döneminde.
Eski zaman.
Yerlerde bunlar bir Kur'an-ı Kerim.
Hı, evet.
Evet. Eski Kur'an-ı Kerim.
Kur'an-ı Kerim.
Evet.
Tesbihler, şey, cami.
Burada bir cami gözüküyor burada. Burası neymiş? Mezar taşı.
Hı.
1168 döneminin. Evet.
Bu eski zaman şeyi var.
Nedir ki bu acaba? Bu onların heykeli işte. O döneme ait.
Hamidiye Hastanesi. Evet, Samsun Hamidiye Hastanesi'nin Osmanlı döneminde.
O zamanlarda evet.
Evet.
Evet, o zamanlar hastane böyle miydi?
Evet. Çelik Erken Cumhuriyet tek dişli tenekulum,
Evet.
Evet.
refleks çekici, ecza havanı.
Tıbbi malzemeler de var.
Evet. O zaman da kullanılan tıbbi malzemeler aynı.
O zaman kullanılan tıbbi malzemeler. Ve yöresel kıyafetler yine burada da var.
Evet, aynen.
Demek ki.
Özellikle bayanların giydiği
Bayağı. Evet.
Evet.
o zamanların.
Ne bunlar elbise?
Bunlar yaşıyor.
Bakalım yazıyor mu?
Evet, yazıyor. Bir bahçesi. Edebi alemde bir döneminin kadın ve erkek giyim kuşamı.
Kadınların giyim kuşamı ve beşik de var burada.
Evet. Evet, beşik de var.
Aa, beşik.
Evet.
Evet, eski bir beşik.
Eski zaman beşikleri.
Evet.
Evet. Bazı köylerde hala bulunan o beşik.
Evet.
Zaten müzik çalıyor.
Başla.
Evet arkadaşlar. O zamanında kullanılan tabancalar.
Evet. Şöyle göstereyim.
Tamam.
Evet. Neymiş bu? İlaç şişesi varmış. O zaman kullanılan iğneler tabi.
Zehir zamanı. Eski zaman zehiri.
Evet, eski zaman. Bu da bir hemşire kıyafeti bu şekildeymiş. Çok önceden.
Evet.
Evet. Burada yine kitaplar falan var. Evet, burada kapanış saati. Dini bayramlar günü saat 1'de. Gün içinde 8.30'da başlayıp 5'te burayı ziyaret edebiliyorsunuz. 5'ten sonra aktif olmuyor. Ve videomuzun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere Samsun Müzesi'ni tanıttık. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Videolarımızı sonuna kadar izlemenizi rica ediyoruz arkadaşlar.